12.000 yetişkin ağacımız ve 1500 adet yeni dikim alanlarımız mevcut. Yani çocuklu çalışmak biraz zor. Ama kendi aile işletmemiz olduğu için burada eşimle birlikte birbirimize destek oluyoruz ve işimizi yapıyoruz bu şekilde. Kadın girişimciler, ya her kadın bence başarır. Özellikle cesaret çok önemli. Eğitim ve destek olursa bence başaramayacakları bir iş yoktur.
1986 yılında biz Adıyaman Besni'den Kocaeli'ye taşındık. Taşınma sebebimiz ekonomik sorunlar ve tabii eğitim amaçlıydı. Biz orada lise tahsilini orada yaptık. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesini kazandım. Okulu bittikten sonra kısa dönemli meslekle ilgili çalışmalar yaptım. Fakat içimde bir ukde kalmıştı. Neydi bu? Benim içimde bir çiftlik kurma hayalimiz vardı. Tabii köyde de müsait ortam vardı. Biraz taşlı, kayalık bir alan olmasına rağmen babama ait.
Kaç dönüm?
Yaklaşık 800 dönümdü. Sonra mesleği bıraktım. Direkt köye geldim, yerleştim. Şu anda bizim badem bahçemiz 400 dönüme ulaştı. Ve dikmeye de devam edeceğiz. Ortalama olarak 100 ton badem alıyoruz. 20 gün hasat sürüyor. 60 işçiyle toplamda. Fakülteyi bitirdikten sonra kısa dönemli mesleki çalışmalar yaptım. Fakat içimde bir ukde kalmıştı. Neydi o? Hayalimdeki o çiftlik kurma arzusu vardı. Köy özlemi vardı. Toprak özlemi vardı. Ben bunları düşünerek çalışmaktan biraz soğudum. Şehir hayatındaki çalışmadan. Evlilik hayatımız oldu. Kendisi yüksek ziraat mühendisi olduğu için biz aile şirketi gibi çalışmaya başladık. Onun teknik bilgilerinden faydalanmaya başladık. Özellikle nedir? Sulama, işte bitki besleme ve ilaçlama gibi bize çok desteği oldu.
Şu anda 2020 yılı itibariyle 78 bin dekar alanda üretim yapılmaktaydı. Bu da Türkiye'de ekim alanı açısından bir numaradır. İlk sırada yer almaktadır.
Eğer üretim açısından düşünürsek 18 bin ton ürün alınmıştır. Bu da üretim açısından gene Türkiye'de ikinci sırada yer almaktadır. Adıyaman'da özellikle badem son yıllarda birçok ürüne alternatif olarak yetiştirilmektedir. Çünkü hakikaten verimi ve geliri iyi olan, çiftçinin sevdiği bir bitkidir. Son günümüz itibariyle de özellikle Kahta ilçesi, Besni ilçesi, merkez ilçe ve Gölbaşı'da bir ekim alanı açısından bir sıçrama olmuştur. Geçen yıla göre 13 bin dekar alanda bir ekleme yapılarak yaklaşık şu anda günümüzde 91 bin hektar dekar alanda üretim yapılmaktadır. Badem üretimi yapılmaktadır.